Olay, Amerika Dışişleri Bakanı Arabistan'a geldiğinde ona tabii bekliyor ki o, ona bekliyor ki o çok detaylı bir sofra hazırlanacak bekliyor. Böyle ihtişamlı bir sofra hazırlanacak beklerken bir bakıyor ki önüne deve sütüyle hurma koyuyorlar. Dikkat edin ifademe. Önüne deve sütüyle hurma koyuyorlar. Oradaki maksat şuymuş yani. Amerika'ya mesaj vermiş o, o zamanın, bugünkü o zamanın kralı yani. Mesaj şu. Şimdi gerçi hepsi Amerikancı oldu da o zamanki mesajı söylüyorum. E ama kulaklar diyor, biliyorsunuz değil mi kulak? Mesaj şuymuş şu. Bak, deve sütü bizim. Hurma bizim. Size ihtiyacımız yok. Bu mesajı vermiş. Önemli bir mesaj bu. Yani sen ürettiğin şey seninse, yani kendine aitse o zaman güvenin olur, güvenin olur. Ama elin Yahudisine, elin gavuruna kendini teslim edersen güven olmaz, sen de hep tehlikede olursun. Mesele anlaşılmıştır. Cümlemizde. Allah razı olsun. Biz de sizler inşallah.
Hocam az önce mesaj ettiler hocam. Selamı var size. E, faaliyetine dua dedi.
İnşallah. İbrahim Hoca, İbrahim Hoca, İbrahim İkram Tur'un sahibi. Allah kendisine razı olsun. Bütün kardeşler, hep bütün sahiplerinden razı olsun. Dua istemiş bize. Deve sütü, sünnet ve şifa. Allah'ım onun da bütün kardeşlerimizin de ihtiyaçlarını gidersin inşallah. Amin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbi. Güzel kız, biraz kenara çek o zaman, hem kulağını kapayısın. Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbi. Bize Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir sünnetini daha yaşatıyorsun Ya Rabbi, elhamdülillah. Şu çölde, şu beldede, Peygamberin ayak bastığı yerlerde, Peygamber hayatından bir güzellik sunuyorsun bize Ya Rabbi. Elimizde deve sütleri, hurmalar, elhamdülillah Ya Rabbi. Sen bize bunları ikram ettin. Ne olur Allah'ım bütün ümrelerimizi kabul eyle.
Amin.
İbadetlerimizi kabul eyle. Ve şifanın bize maddi manevi şifanı ikram eyle.
Amin.
Maddi manevi güzelliklerin tamamını ikram eyle.
Amin.
Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ne olur Allah'ım ya yalvarıyoruz senden. Bütün sünnetlerini, dört bin küsür sünnetini tamamını zevken yapmayı hepimize nasip eyle.
Amin.
Bu sünneti, şu deve sütünü içme sünneti nasıl zevken yapıyorsak, Hurmayı yeme zevkini nasıl zevke yapıyorsak ya Rabbi, ne olur Allah'ım bütün sünnetleri de aynı zevkte, aynı güzellikte, aynı tatlılıkla yapmayı hepimize ikram eyle. Amin. Peygamberimize yakışır bir ümmet olmayı hepimize ikram eyle. Amin. Bütün Müslümanlara birlik, beraberlik, dirlik nasip eyle. Amin. Müslümanların yüzünü güldür ya Rabbi. Amin. Şu cemaati görüyor musun ya Rabbi? Bak, görüyorsun şu güneşin ardında hiç sıkılmıyorlar. Senin için buralarda bulunuyorlar, zevk alıyorlar, tat alıyorlar. Ne olur Allah'ım bunların bu zevkini cennette devamını nasip eyle. Amin. Çünkü zevk yeri cennette ya Rabbi. Burada tattırdın bize elhamdülillah. Orada devamını nasip eyle. Amin. Cemalinle de doyur bizi ya Rabbi. Ziyade eyle ya Rabbi. İkram eyle ya Rabbi. İhsan eyle ya Rabbi. Bu organizede bizlere yardımcı olan İkram Tur, Ekrem Tur ve diğer arkadaşlarımızın hepsine, Fatih Medrese'nin bütün hoca kardeşlerimize, hizmette bulunan arkadaşlarımızın ya Rabbi hayırlı muratları tamamını ikram eyle. Cümlesini sen muhafaza eyle ya Rabbi. Cümlesini koru ya Rabbi. Güzel hizmetlerde devamları nasip eyle. Sıkıntıları varsa sıkıntıları kaldır ya Rabbi. Başarılar nasip eyle. Muvaffakiyetler nasip eyle. Tur işinde zirve eyle. Bizlere de din işinde zirve eyle ya Rabbi. El Fatiha.